Herkese selam, ben Vanexon yani Haktan. Bugün sizlerle beraber Yücelikten İmmoya serimizin 6. bölümüyle karşınızdayım. Evet, bugün tekim, tek başıma video çekiyorum. Girebilecek miyiz arkadaşlar sayda? Değişik bir komp oldu. Dolandım. Ah be. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız bana destek verebilir. Yorumlarda beni eleştirirseniz de gelişmemde yardımcı olabilirsiniz. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız da bu videoya normalde <laughs> istemiyorum ama bu sefer isteyeceğim. 20 like gelsin yeter.
Ağlama hadi oyna.
Bu arada <laughs> hala atlatamadım domuz gribini tam olarak.
Hayır.
Arkadaşlar bu arada yeni setinde oynayışını görmüş oluyorsunuz bir yandan. Tabi uzun zaman oldu, görmüşsünüzdür illaki ama benden de görmüş oluyorsunuz. Fena mı? Rahatsız mı oldun?
Rahatsız mı oldun?
O son attığım videodan sonra girmedim büyük ihtimal Valorant'a. Valorant kasmak için girmedim yani. Eğlencesine girdim de. Yani çünkü hiç rank kasacak halim de yoktu. Açık açık söyleyeyim size.
Kırın lan.
Attım.
Öldü.
Reyna tek gitme.
Gitmiyorum zaten. Gitmiyorum zaten. Bekliyorum sizi.
Sana istiyor.
Böyle gördük, böyle mi gördük? Biz anadan böyle mi gördük?
Cypher arkada trap atmadı mı? Aa, arkadan.
O oradan gitmedi ya.
İnşallah işe yarar.
Tamam. Heaven mı duydum?
<laughs> Niye böyle oynarım ya?
Ne istiyorsun kardeşim ya benden ya? Ne istiyorsun diyorum ya.
Mal ama.
Yoru ne yapıyorsun?
Oğlum senin bu hareket ne kanka? Senin yaptığın hareketler ne kanka? Bu ne oğlum? Gümüş müsün amına koyayım sen? O nasıl hareketler?
70 vurdum. Bu elde ucucuna gitmez herhalde. Güzel. Body Master'ız arkadaşlar bugün.
Lan yeni çıktı.
<laughs> Ama açığa kurdu. Hadi. Bu sefer kendime güveniyorum arkadaşlar ya. Daha iyi hissediyorum.
Bir rampa var.
Salak.
Rampa last rampa. Helal yavrum.
<laughs> Arkadaşlar Jett'in yaptığını gördünüz mü?
Ha, kördü zaten.
Ah!
Amını sikeyim.
Q çekmesem.
Oğlum gözün önü.
Kanka açıktı açıktı.
Helal.
Helal.
Spike açıktı.
Helal.
Helal yorum.
Eline sağlık.
Var. Smoke atmıyorum.
Hızlı dönüyorum arkadaşlar ki. Zaten hayır teke bırakalım. Spectre'da düşürmemiş olurum.
Tamam atacağım. Kör.
Hep birlikte saldırırsak daha iyi olur bu round için. Çünkü çektik. İşimize geldi. Aldık ele.
Evet.
Bu Cypher lurk atıyor olabilir bu arada. Animasyonu.
Ananı sikeyim.
Ananı satayım.
Abi.
One way düştü ama.
Kötü oldu.
Gerek yoktu be kanka.
One way ne oldu ama?
Spike yerleştirildi.
Helal. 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 Diğeri ekran ekran.
Kanka kanka. Oğlum.
Helal lan ya. <laughs>
<laughs> Ne yaptın lan? Çok güzel round aldık arkadaşlar. Oyun A bu arada.
Kör. Oğlum girmiş lan sayda.
Öldü. Buraya pusacağım arkadaşlar bilerek. Ki bakmayacak. Baktı. Ya işsiz gibi oraya kadar yürüyerek baktı gerçekten ya.
Ama
Helal.
o da orada onu. Tutamadım onu. Beraber oynayın kanka, sakin. Omanın canı yok kanka. Oman'a yardım edin.
Hoppa.
Ah lan Oman.
Helal, bu kadar. Elinize sağlık. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Abone olup like atarsanız bana, yorumlarda eleştirirseniz de gelişmemde yardımcı olabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.